Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni sezon ürünler gelmiş ki elbiseler, tunikler, gömlekler, etekler. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca çok güzel indirimler de var. Kırmızı etiketli ürünler var. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype puanı verirseniz çok memnun oluruz. Ee, o zaman desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
dokuz yüz T L'ymiş bu.
Bak şöyle güzel bir gömlek. Bunun şeyi de var. E, pantolonu. Ona da bir bakalım. Şurada.
Etek o galiba. Pantolon mu?
Pantolon ya. Bir bakalım. Birbirine girmiş ya. Şuna bakalım. Aa, etekmiş bu. Şu olsun, eteği gösterelim. sekiz yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde. Fiyatlara bir bakalım.
Pantolon şu sanırım, bakayım.
Hmm, evet evet pantolon o.
Evet.
Onun fiyatı ne? Bak oradan.
İndirimde. altı yüzden beş yüze düşmüş.
İyi. Şu gömleğe de bakalım. Gömlek mi ne bu?
Tunik.
Tunik. Bu da bak indirimde. Ee, yedi yüzden beş yüze inmiş bu da.
Hı hı.
Güzel ama. Değişik bir ürün.
Var mı farklı başka? Şu gömlek çok güzel ya.
Hmm.
İşlemeli.
Şeyle, hmm, şöyle. Bu da bin yüz lira. Bu bence yeni sezon.
Hı hı.
Bir de şuraları falan bayağı işçilik var. O yüzden pahalı biraz. Yeni sezon. Keten pantolon var. yüzde yüz ketenmiş. bin liraymış bu. Şey güzel yani, insanı terletmez. Gerçekten kumaşı güzel. Onun şöyle üstü de var galiba. Bakalım. Şurada bir gömlek var. Bu da keten sanırım. yedi yüz liraymış bu da. Evet, bu da keten. Tam böyle yazlık şeyler gelmiş. Şu pantolon var. Aa, bundan benim de var aynısı. Bunlar çok iyi oluyor. Giy giy, yıka yıka giy. Çok güzel. Memnunum bundan. Bilmiyorum siz de kullanıyor musunuz? altı yüz lira bunlar. Çok güzel oluyor bunlar. Şöyle değişik bir gömlek var. sekiz yüz liraymış. Bu da şey böyle hmm, değişik saten.
Saten.
Değişik, onu da söyleyemedim.
Şu gömleğe bakalım. Ay cekete pardon.
Hmm.
Şey keten.
Bu da bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu da tam böyle yazlık. Hiç terletmez insanı. Keten güzel.
Şu mankendeki şeyi de göstereyim size.
Kombini.
Şöyle. Şurada bir tane daha pantolon var.
O demin baktığımız değil mi?
Yok bu bak farklı. Bu bin lira bak. Yüzde yüz keten bu da. Ha, az önce kahverengisini göstermiştik. Bu da beyazı ama bunun modeli farklı. Bu daha büyük. Bunlar da şöyle gördüğünüz gibi dokuz yüz lira. Bol kalıp bedenli elbise. Kalıpları bol yani. Şöyle rengi var.
Hı hı.
Bak siyahı var. Şöyle.
Ay çok güzelmiş.
Bir de şu var.
Şey renklerine baksana.
Çok güzel. Şöyle rengi var.
Bunlar şey diye geçiyor. Müslin elbiseler diyor bak.
Müslin elbise.
Bak dur.
Evet evet müslin. Yani yani çok güzel.
yedi yüzden başlıyormuş fiyatları.
Tiril tiril. Hiç insanı terletmez. Tam yazlık bak.
Hı hı.
Şu renk de güzel.
Yeni sezon.
Şunlar var. Bunlar farklı model sanırım.
Şey evet bunlar farklı.
Bakayım.
Aa işte şunla dur bakayım, bu değil ya.
Aynısı. Değil değil. Bunların bak hakim yaka. Bunların yakaları farklı.
Hı hı. Şunu gördün mü?
Şu mu?
Hı hı, değişik bir model.
Bu da bin lira.
Böyle bildiğin böyle uzun bir elbise.
İşte şunlar. Ha bunun yok.
Tunik değil yani, elbise bu.
Bu da farklı bak.
Hı hı.
Şunun eteği fırfırlı. Bunlar düz.
Bir şey diyeceğim. Bunlar zaten tunik boyutunda. Baksana bunlar ayağını kapatmaz ama bu tam elbise yani.
Aynen. Bu daha uzun.
Yani onlar da elbise de bu tam böyle yani yere kadar maxi.
Bu da yere kadar baksana.
Nasıl? Bir dakika. Sanki o daha öyle mi?
Aynı. Çünkü bu aşağıda ya bak.
Aynı mı? Ha. Tamam tamam doğru.
Boylar aynı.
Aynen ben yanlış anlamışım. <laughs>
Şöyle şu elbiseler var.
Ay ne kadar güzel şeyler gelmiş.
Hepsi yeni. Bakayım fiyatı neymiş bunların.
Şuna bakalım. Bunun da etiketi kesik çıktı. Tüh.
Dur dur vardır illaki.
Ha bin.
Bin lira.
Ha, bu gömlek elbise gibi.
Bu da şey gibi. Hmm, kumaşı.
Bir de sanki kumaşı trench coat kumaşına benziyor değil mi?
He he trench coat. Yani böyle değişik bir kumaşı var.
Hı hı. Başka neler var bakalım.
Bu dokuz yüz.
dokuz yüz bu da. Şöyle. Boydan da çekeyim de.
Hmm, çek. Bak şurada var şu.
Başka. Bunlar herhalde şey yeni sezon hep böyle yani müslin.
Müslim. İşte bunlar zaten tam böyle yazlık.
Hı hı. Bak şöyle elbiseler.
Ne güzel duruyor. Bak mankende daha güzel duruyor. Harika. Demin az önce gösterdiğimiz elbiseler. Bak şurada çok güzel elbiseler var. Harika indirimler yapmışlar.
Bir şey diyeceğim. Burası indirim reyonu mu? <laughs> Çok güzel çünkü.
Evet evet bak görüyorsunuz. üç yüz yirmi liraymış. sekiz yüz liradan. Süper. Bu gördükleriniz hepsi öyle indirimde.
üç yüz yirmi.
Şöyle göster.
Bayıldım.
Daha ne olsun.
Baksana. Bak bak etiketi göstereyim tekrar. üç yüz yirmi dokuz yazıyor arkadaşlar.
üç yüz elbise mi var? Yani eteği bile alamazsın. Değil elbise.
Bunlar acaba eski sezon o yüzden mi indi anlamadım ben. Çok uygun.
Bak üç yüz yirmi dokuz.
Bak hepsi üç yüz yirmi dokuz.
Evet eski. Baksana şu elbiseye kocaman.
Çünkü mesela şey bin liradan aşağı elbise yok.
Baksana şu elbise güzel bayağı.
Yani bak dur uzaktan da bir göstereyim de.
kırk iki beden yani bedeni de küçük değil.
Bir de baksana bir sürü bedeni var zaten burada kalmış yani.
Bir sürü bedeni var. Ya en küçüğü o yani.
Şu.
Bak o da güzel.
Bir dakika. Şimdi öncelikle bunun bir etiketine.
Bu küçük beden.
Aa, etiketi kaybolmuş. Bir dakika. Bu da kesin üç yüz, evet üç yüz yirmi dokuz T L. Şuradan bir çekeyim.
Kaç beden bu? kırk beden. Her bedeni var.
Yani her bedeni var.
Var var. Bu gördüğünüz hepsi üç yüz yirmi dokuz.
Hepsi üç yüz yirmi dokuz. Ve gördüğünüz gibi bir sürü bedeni var şöyle.
Şu var bak.
O, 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 o ne kadar?
Bak.
Bak bu da çok o kadar ucuz değil ama yine ucuz, altı yüz.
Gene iyi bak mesela düğünde, nişanlarda giyilir.
Şey çünkü mesela heh, resmi yerlerde giyilir yani böyle nişan, düğün, söz.
Aynen. Üstünde astarı bile var.
Bir dakika bu.
Astarlı.
Bunlar indirimde ya. beş yüz lira bu da baksana.
Hep beş yüz, beş yüz.
Bu, bu mesela en son çektiğimizde bu bayağı pahalıydı. beş yüz değil de binlerdeydi.
Ha, binlerdeydi evet. Bunların hepsi indirimde. Elbiseye ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz.
Şöyle uzaktan da bir çekeyim de. Bu ne? Bunu yanlış koymuşlar.
O yanlış.
<laughs> Bunu da yanlış koymuşlar. Dur. Heh. Aa, buradan çeksem daha güzel görünüyor.
Tabii buradan çek.
Bak üç yüz yirmi dokuz arkadaşlar şunlar.
Şunlar bakalım.
O? Aa, bu pahalı ya.
Bu sekiz yüz.
Tüh, sekiz yüz.
Bu sekiz yüz.
Şu, şu sağ taraftakilerin hepsi üç yüzlü de.
Bunlar değil.
Ha, bunlar biraz daha tabii.
Elbise gelmiş değişik. Tam böyle yazlık bir sezon. bin liraymış, gördün mü?
Yeni sezon bu.
Yeni sezon. Şöyle değişik bir elbise. Söyleyelim.
Bak buraya çok güzel bir reyon yapmışlar.
üç yüze inmiş bak, üç yüz elliden şöyle güzel şallar var. Bak göster. Şöyle her model var.
Bunlar yeni mi?
Yeni bence, ben daha önce görmedim.
Çünkü böyle evet pamukluymuş.
Bak iki yüz otuz lira, şu çok güzel.
Nefes alan kumaşmış ve hafif kumaşmış. Öyle yazıyor.
Ne güzel. İnsanın kafasını, saçını, başını terletmez. Güzel.
Şunun rengi
Aa süpermiş şu. Bir sürü var. Bak şuradan çek.
bir sürü seçenek.
Yeşili var onun.
Ha, böyle sade renkler var, pastel tonları. Bir de şöyle renkli.
İsterseniz renkliler var, sadeler var.
Cıvıl cıvıl. Aha, çok güzel ya, baksana.
Hangisini tercih ederseniz. Ne kadar güzel çantalar gelmiş. Şuna bak.
Böyle hasır.
Hasır. Fiyatı ne acaba?
Tam yazlık. Ee, görünüyor mu?
Dur içinde görünüyor. yedi yüz liraymış bu. Harika.
Şu.
Ona bakalım.
Etiketi göremedim de.
Etiketi içine koymuşlar.
İçinde değil mi? Hmm, güzel görünsün diye herhalde.
Ha, nerede burada?
İçine koy. Bunun dur arkada bir tane gördüm bir saniye.
İçinde de yok.
sekiz yüz yazıyor.
Ama çok güzeller.
Bir de şu büyüğü de bakalım. Bu da büyük ihtimalle sekiz yüz civarıdır.
Aynıdır.
yedi yüzmüş bu.
Bak şu deniz çantaları var. Ne kadar güzel. Buna bakalım.
beş yüz. Hı hı.
beş yüz mü? Tamam.
Ben şu ortadakini daha çok beğendim.
Şu mu?
Evet, aynen. Onu bir çıkar anne yukarıda.
Bu ne kadarmış?
Anne şuraya koyar mısın ya? Çok böyle karanlık çıkıyor da.
sekiz yüz. Bak şuraya koyayım.
Hı. sekiz yüz dedin.
Hı hı.
Şu var.
Şu daha uygundur. yedi yüz.
yedi yüz.
Uygun nerede? <laughs> Uygun tabii, ona göre uygun.
Aynen yani <laughs> böyle.
Şu, şu daha sekiz yüz. Bunun işçiliği fazla.
Hı hı. Bir de büyük ya.
Büyük.
Bayağı deniz çantası yaparsın. Bayağı da havlusu var içine yani.
Güzel. Bence o güzel. Ben alsam şunu alırım.
Aynen.
Ben de çok güzel bir takım var. Şöyle gömlek, uzun kollu. Çok da güzel kumaşı var. Şöyle altında da böyle pantolon var, ipil ipil. Çok güzel.
Aynen, bunun deseni falan da çok hoş değil mi?
Tam yazlık, maviyle beyaz güzel bir kombin olmuş.
Şuradan.
Bakalım ne kadarmış onlar. Mesela şu en bol kalıp şeyini söyleyelim. dokuz yüz liraymış bu gömlekler. Kumaşı da çok güzel. Hiç böyle insanı terleten bir cinsten değil.
Keten midir nedir bilemedim. Öyle bir şeye benziyor yani, güzel.
Hı hı.
Bu şekilde.
Şöyle yakınlaştırayım.
Pantolonlara bakalım.
Şöyle bak, bu pantolonlar da. Aa, yandaki mankenin üzerindeki pantolon bu. Onu da göstereceğim de.
Hmm, şu öbürü değil mi?
Evet aynen.
Fiyatına bakalım.
Bunu ben göstereceğim size nasıl durduğunu.
yedi yüz lira.
Onun bir de ceketi var.
Çok güzel.
Şöyle kimono gibi.
Tamam.
Onu da göstereyim fiyatını.
Ne kadar fiyatı?
Manken üzerinde göstereceğim zaten modeli de.
dokuz yüz mü?
dokuz yüz evet.
Tamam, mankenin üzerinde gösteririz. Şu pantolona bakalım. O ne kadar? Şuna.
Etiketini göremedim de.
Bir dakika ben göstereyim. Ee, nerede bunun etiketi? Bak etiketsizi bulmuşum.
Değil mi? Onunki yok aynen. Tam ben bir tane buldum buradan.
Var mı?
Şuradan göstereceğim. yedi yüzmüş.
Tamam. yedi yüz lira. Onu unutmayalım.
Şu gömlek de mankendeki gömlek.
O mu?
Evet.
Ha, bu man-, bu keten işte. Bu çok güzel. Bu mankendeki de...
sekiz yüz.
Ha.
O baştaki farklıydı.
Tamam. sekiz yüz lira.
Hı hı.
Ama güzel. Şahane bir gömlek.
Ben size şimdi şuradan göstereyim tekrar mankeni.
Tamam.
Şöyle geçelim.
Gel. Gel göster.
Bak şimdi bu ilk, şöyle uzaklaştırayım. Bu ilk gösterdiğimiz manken.
Evet.
Şu da demin takım dediğim var ya. Keten, ceket, pantolon.
Şunun fiyatını bulamadık herhalde. Bulduk.
Bulduk bulduk gösterdik.
Ha, gösterdik, tamam.
Hı hı, demin gösterdik.
Tamam, bu da böyle. Bunlar da hepsi yeni gelmiş arkadaşlar. Tam böyle yazlık sezonlar.
Hı hı. E şuna bakalım.
Bak şöyle bir tane var kimono gibi. Böyle değişik. dokuz yüz liraymış. Bayağı da uzun.
Hı hı.
Sanki şöyle pardüse gibi bak.
Değil mi? Yazın böyle çok kullanışlı oluyor böyle şeyler ya. Hemen üstüne al çık yani.
Evet evet. Cepleri de var şöyle.
dokuz yüz lira.
dokuz yüz lira.
Bak onun pantolonu da var ha. Şunun.
Hmm.
Bu da bir bakalım mı fiyatına?
Ha, şu mu? Tamam. Takım olarak.
Beli lastikli.
Dur bakayım. Fiyatı ne?
Yok mu? Tüh ya, hep de etiketler çıkıyor karşımıza.
Etiketliler evet. Özellikle sanki buluyoruz.
Düşmüş etiketi.
Allah Allah.
Aa, dur bakayım şuradan bakacağım. E bunu tam bununki burada. Tam buldum buldum.
Kaç para? Buldum buldum. beş yüz lira.
İyi.
Yani şöyle bir takımı kaça yapıyorsunuz? Şu kaç para?
beş yüz dokuz yüz.
dokuz yüz, bin üç yüz liraya alıyorsunuz. Şöyle güzel bir takım.
Hı hı, ikisi.
Güzel.
Bak burada çok gömlekler var. Hmm, bu sezon demek bunlar şey.
Çok güzel. Bak bu da en bol kalıpmış. Şöyle.
Bu demin başta gösterdiğimizin aynısı sanki. Evet. Hı hı.
Aynısı ama bu he, he, aynısı aynısı. Çok güzel.
Aynısı.
dokuz yüz lira aynı. Şunu gösterelim.
Aynı şey çıktı.
Bir tane de onun pantolonu var. Şöyle bir pantolon var.
Bu kırmızı etiket.
Başka bu. Bu indirimde bir de yedi yüzden dört yüz elliye düşmüş. Çok güzel pantolonlar. Şunu göstermedik. Şunu gösterelim.
Aa, ben bunu sadece şey sandım. Gömlek sandım da kapüşonluymuş bu.
Kapşonlu bak. Allah Allah, çok ilginç. Bu da sekiz yüz lira. En bol kalıp.
Yani kalıpları da bol. Şöyle bir de cebi var.
Hı hı.
Şöyle üç yüz otuz liraya şöyle bir tane uzun kollu.
Onun etiketi yoktu, arkadakinden baktım çekmeden önce.
Tamam. Çok güzel ama şöyle uzun kollu sweatshirt.
Sweatshirt. Hı hı.
Baksana bayağı da uzun yani.
Uzun uzun güzel.
Güzel.
Ee, şey burada mankende göstermediğimiz bir şey kaldı mı? Burada.
Yok.
Keten pantolon var işte, o elindeki galiba. Değil.
Bu da keten pantolon. Bak bu da indirime girmiş. bin üç yüzden yedi yüze inmiş.
yüzde yüz keten. Şu uzaktan da bir çekeyim bir dakika. Heh.
Keten yani. Tam böyle yazlık, insanı terletmez.
Tamam.
İvil ivil. Bak şöyle güzel takımlar gelmiş. Bunları da bir gösterelim. sekiz yüz liraymış şu gömlek. Bunun pantolonu da var.
Bir de bak onun pantolonu var aynı desen. Böyle tam yazlık ya, çok hoş duruyor.
Çok